Arkadaşlar, akordiyon sineklik tellerinin tamiri için şurasını söküyorsunuz. Bu şekilde çıkartıyorsunuz içinden. Burada iplerin geldiği yerlerde delikler var. Bakın bu delikler. Zamanla bu çeke çeke bu ipler bu şeyleri kesiyor ve ip buradan geçmeye başlamış. Bakın bunu yırtmış. Aynı şekilde bunu da yırtmış. İplerin geldiği yerleri zımbalayacağız şimdi. Bakın aynı şekilde burada ip düzgün çalışsın diye şuraya bir zımba, buraya bir zımba yapacağız. Yine altta da aynı. Alta ve üstte bir zımba yapacağız. İpler akordiyon gibi doğru çalışacak. Sökmeniz için önce ucundaki plastikleri çıkarıyorsunuz. Şu plastikleri çıkarıyorsunuz. Daha sonra bu dikgen yan şekilde kendisi düşüyor zaten. Ama öncelikle şurayı göstereyim size. Bakın şurada, buralarda bu ipleri ayarlamak için plastik var. Bu plastiği sökeceksiniz ki bu akordiyon sineklik kolay çıksın. Bakın buradaymış. Biz şimdi ipler gevşesin diye söktük. Buraya kadar geldi. Şimdi zımba yapıp yerine tekrar yerleştireceğiz. Bakın şurası doğru çalışıyor. Biraz kesmiş yine bakın. Burası kesmiş. Bakın yine çatlatmış burayı. İplerin çalışacağı yeri doğru yapın. Bunun aynısından yapabiliyorsanız şunun aynısından yapsanız da daha mantıklı olur. Mesela bakın bu doğru yere çalışıyor. Şurada yine sorun var. Altına üstüne zımba yapacağız anlaşılan. Diğer videolarda görüşmek üzere.